Gazete Magazin bayram havasını evinize taşımaya devam ediyor. Ünlü isimlerin bayram programlarına konuk oluyoruz hep birlikte.
Bayram olduğu gibi bu bayramda da Kıbrıs'a kelimenin tam anlamıyla ünlü akını vardı. Bir starla veriyoruz, hem de süperstarla. O Ajda Pekkan. Kelimenin tam anlamıyla yıllara meydan okuyan kadın. Bayrama özel çok ama çok iddialı bir kostümle arzı endam ediyor.
Bu gece bizim bayram gecemiz olduğu için bütün ülkemizin ve hepimizin. O yüzden ben de bu gece böyle özenli hazırlanmak istedim. Becermiş miyim?
Kim der 79 yaşında diye, hala çok formda ve cesur. Derin göğüs dekolteli kıyafeti, pencere yırtmaçlı kıyafeti, sırtı, omzu açıkta bırakan şık mı şık kostümüyle tam bir süperstar.
3 aydır biliyorsunuz benim bir sağlık durumum oldu ameliyatla ilgili omuzumdan. O yüzden 3 aydan beri ilk <laughs> defa çıkıyorum. O yüzden biraz ben de çok heyecanlıyım. Bu heyecan hiç bitmiyor.
Bu kısa, öz ama şahane röportajdan sonra artık verilsin eğlencenin startı. Eski yeni tüm şarkılarını söylüyor. Kıbrıs'a gelen, onu izlemeyi tercih eden seyircilerini bu kararlarından ötürü hiç de pişman etmiyor Ajda Pekkan. Şarkılarını söylerken ne kadar çılgınsa, konuşurken de bir o kadar naif süperstar.
Şeker tadında harika bir gece olsun. Sizleri çok seviyorum.
Cem Yılmaz da bir ilke imza attı bu bayramda. Kıbrıs'ta sahne aldı.
İstanbul'da hiç, yani senelerdir hep bir bilet problemi var. Devamlı bir bilet problemi var. Herkes de aynı talepte bulunuyor. Önden olsun.
Bak.
O gün Cem Yılmaz'ı izlemek isteyenler sadece pamuk ellerini cebine atmadı. Kasasını da banka hesabını da boşalttı.
Bugün bizi burada buluşturan öncelikle sizin maddi durumunuz bir.
İstanbul'da 50 bin liraya kadar ulaşan kara borsa bilet fiyatlarıyla gündeme gelen Cem Yılmaz'ı izlemek için şovunu yaptığı otele gelen müşteriler bahçe manzaralı standart oda fiyatı kişi başı 114.380 lira, daha lüks odada kalmak isteyenler süitler için 207.750 lira, havuzlu villada konaklamak isteyenlerse 237.500 lira ödedi. İşte o Cem Yılmaz'ı izlemek için paraya kıyıp koşa koşa gelen ve güç bela yer bulan isimlerden biri de İzzet Yıldızhan'dı.
Ailemle beraber birlikte eğlenmeye, Cem Yılmaz'ın programını izlemeye geldik.
Az önce de sözünü etmiştik. Cem Yılmaz'ı izlemenin ciddi bir bedeli var. İstanbul'da bilet fiyatları kara borsada 50 bin liraya kadar çıkıyor. Haliyle bu durum ünlü komedyenin de diline düşüyor. Ve yeniden müzik zamanı. Ebru Yaşar da Kıbrıs'taydı bu bayram. Göbeği açıkta, dekoltesi bol ama son derece şık bir kostümle sahnede Ebru Yaşar. Funda Arar. Onun da bayram şıklığı Ebru Yaşar'dan aşağı kalacak gibi değil. Saten eteği, zenginlik simgesi, ışıl ışıl büstiyeri ve kıyafetiyle uyumlu küpeleri çok havalı ama en havalı yanı saçı, başı, makyajı. Çok özenmiş belli ki kendine.
Çok zarif görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
49. yaş gününü bayramla birlikte kutlayan Funda Arar'a bir tatlı sürpriz de gazetecilerden geliyor.
Yeni gördüğümüz için şimdi kutlayalım istedik.
Ay kocaman da pasta maşallah.
Nice
Ay çok teşekkür ederim. Çok gerçekten sürpriz oldu.
Şöyle bir dilek dileyerek.
Ay çok sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ve artık müzik zamanı. Koray Avcı, o da Kıbrıs'taydı bu bayram. Böyle uzun uzun vay vay çektirmesinin bir manası olmalıydı, açıkladı ünlü şarkıcı. Özcan Deniz.
Özcan Deniz'i tanıyanlar gözlerine inanamıyordu. Dans ediyordu sahnede. Rafet El Roman'dan halliceydi dansı ama yine de onun için de izleyenler için de bir ilkti bu. Şarkıları da vardı repertuarında. Kendisine şöhreti getiren o ilk şarkısı. Sonra yeniden eğlence, yeniden coşku için vitesi 2'den 5'e çıkardı ve Kıbrıs'a kendisini dinlemeye gelenleri hop oturtup hop kaldırdı. Ve şimdi 90'lara ışınlanıyoruz. İzel Çelik Ercan üçlüsünü izleyenler arasında ünlü isimler de var. İşte Oya Başar ve işte Selçuk Yöntem. Nasıl da eğleniyorlar sabaha kadar. Bülent Ersoy bayramın ikinci günü İstanbul konserinde ortaya çıktı. Daha doğrusu çıkmaya çalıştı çünkü... Evinde ne kadar tek taşı, zümrütü, pırlantası varsa üstündeydi Bülent Ersoy'un.
Böyle olmalı işte.
Şarkısı bitti, klasik o sözünü söyledi. Seyircisinden helallik aldı.
Helal mi? Helal mi? Herhalde helal.
Zeki Müren polemiği sonrası o agresif halleri yerini klasik Bülent Ersoy neşesine bırakmış, sağa sola laf attı durdu.
Aa, Allah cezanı. Gül gibi ben burada dururken. Sen malı bilmiyorsun.
Ve tabii ki o efsane sesiyle söylediği ölümsüz şarkılarla bayram coşkusuna coşku kattı.
Ve Fatih Ürek.
İyi bayramlar.
Ekonomik kriz onu da vurmuş. Alışverişi bile artık marka mağazalardan değil, ikinci el satış yapan ya da outletlerden yapıyormuş Fatih Ürek.
Sahne kıyafetidir. İşte böyle tişört, kazak ciddi ama ben bulurum. Yani gerçekten bulurum.
Hı hı.
Hani bunu o atlet biliyorlar.
Evet.
Oralara gittim. Oralardan buluyorum bir şeyler filan. Ama gidip de bir marka zaten bu sene çok ünlü markaların koleksiyonlarını hiç beğenmedim.
Neden beğenmediniz?
Çok kötü çizgiler bilmiyorum. Yani bana çok tuhaf geldi.
Artık markalardan
Erkek markaları güzel aslında. Erkek ama çok pahalı.
Bu yaz herkes gibi sanatçılar için de zor geçecek diye devam etti ekonomik daralmayla ilgili.
Ama hiçbir zaman ben uçmadım biliyorsunuz. Hiçbir zaman kendim böyle afişe edip de şu paralar alayım. Zaten onlara bakmayın. O kadar değil.
8 milyonlar, 7 milyonlar, 10 milyonlar, 15 milyonlara kadar sahneler bu sene konuşuldu.
Yok canım. Olma. Yok canım. Yok canım. Ya öyle şeyler yok. Yani bakmayın aslında. Yani sevgili magazinci arkadaşlarım veya bazı sosyal medyada yazan arkadaşlarımız bunları söylüyorlar ama gerçekten o rakamlar, o kadar rakamlar var tabii.
Çok mu abartı?
Bir iki kişi onlara alabiliyor ama yani o kadar büyük rakamlar yani olmaz ya, mantıken olmaz.
Mahsun Kırmızıgül, o da bu bayram İstanbul'da kalan ünlülerdendi.
Geldim, İstanbul'daydım. Anneme uğradım. Aman annemle zaman geçirdim biraz. Tabii üzgünüm, beni tanımıyor.
Alzheimer olan annesiyle ilgili konuşurken gözleri doldu ünlü şarkıcının. Hele hele artık beni tanımıyor derken ağlamamak için kendini zor tuttu.
Uzun bir süre yanında kaldım. O cevval olan, o böyle taş gibi olan kadının hiçbir şey yapamamasına, beni tanımamasına çok üzüldüm.
Yumuşatmak adına konuyu değiştiriyoruz. Biten evliliğinin ardından bir daha evlenmem sözleri bir tövbe mi? Yoksa bu kararından bir geri dönüş olur mu acaba?
Yok hocam, böyle bir şey düşünmüyorum ya. <laughs>
Niye abi? Neden evlenmek istemiyorsunuz? Ya da ağzım yandı hani yoğurdu üfleyerek yeriz derler ya, o ondan mı?
Yok, ağzım yandı yanlış olur, olur mu? O ben yani hem çocuğumun annesine bu son derece sağlıksız bir yaklaşım olur.
Hı hı.
Çünkü ben isteyerek evlendim.
Hı hı.
Ama şu an düşünmüyorum. Gerçekten hayatımda yeni bir heyecan var. Sahneye çıkıyorum, diziler var. Kızım her şeyim benim. Onun için inanın bana şu anda evlilikle ilgili herhangi bir şey düşündüm mü? Zaten bunu sen düşünemezsin. Bunu karşındaki insan sana düşünür.
Ve ardından da çok özlediği sahneye çıkıyor ünlü şarkıcı.
Ve Kıbrıs'a uzanıyoruz yeniden. Zara çıktı Dubai tatilinden, bronz bronz dönmüş, onun mutluluğu var yüzünde gözünde.
Aynı zamanda okulların da tatiline denk gelmesi bizim için bulunmaz bir nimet oldu. Kızımı ve yeğenlerimi de alıp şöyle bir çöllere çöle gittik, uzaklara ve sıcak olsun da denize girsinler diye.
Biraz da müzik konuşalım istiyoruz Zara'yla. Hayranı olduğu Serenay Sarıkaya'nın şarkıcılık performansını dolamış diline.
Bir yerde de sesini duymuşluğum var. Tabii bu hani profesyonel bir çalışma olarak sunmak değil ama bir enstantane bir güzellik olarak yaparsa benim de çok hoşuma gider. Ama geçmişte de böyle vardı. Hani baktığınızda Fatma Girik, Hülya Koçyiğit değil mi? Onlar da sahneye çıkmışlar. Türkan Şoray.
Ve Zara için de sahne zamanı. Aylarca ortalarda görünmedi. Neyse ki bayramın ilk günü Kıbrıs'ta üzerindeki o melankolik halleri büyük öfkeyi atmış, yeniden özgüven sahibi olarak karşımıza çıktı.
Bayram sebebiyle birazcık böyle yollar kapalıydı ama ben yetiştim.
Kıyafeti de pek havalıydı. Tam yaşının tarzıydı.
Evet, Oğuz sağ olsun yurt dışından almıştı bir ara sahnede giyersin diye. Ben de öyle zaten random sahneye çıkmayı seviyorum. Attım elime dolaptan, aldım geldim işte. Saçımı taradım. <laughs> Hazırım.
Ve artık sahne zamanı. Şortu tarzını tam da yansıtan kıyafetiyle ve küt kesim saçlarıyla kıpır kıpır sahnede Aleyna Tilki. Bir gün önce Dubai'de gözlerden uzak ve gizlice iş adamı Murat Osman Özdemir'le evlenen Ebru Gündeş, o gün bugün hiç ama hiç ortaya çıkmadı.
Bekleniyordu çiçeği burnunda gelin hanım ne zaman ve nerede görülecek diye ve işte göründü. Bayramın ilk günü Ebru Gündeş'in de evliliğinin 41. günüydü. 41 kere maşallah diyerek getiriyoruz şimdi Ebru Gündeş'le rüya gibi geçen bayram gecesi görüntülerini. Neşeliydi. Çok neşeliydi. Gözlerinin içi gülüyordu. Belli ki evlilik ayrı bir yaşama sevinci vermişti güzel şarkıcıya. Şarkı aralarında seyircisiyle ve orkestrasıyla da dertleşiyor, içini döküyordu. Bu geceki bu şarkıların da coşkunun da adresi kimmiş o anda ortaya çıkıyordu.
Günler öncesinden hakikaten yerlerimiz bitti ve çok güzel bir gece geçiyor, geçecek diye aramaları beni çok mutlu ediyor. Çağlar, bu gece böyle eğlenmemiz, dertlenmemiz mümkün mü? Mümkün. Eski yeni Ebru Gündeş şarkıları, tamam. Peki böyle dertli dertli şarkılar istersek var mı? Var. Peki hani böyle gidenler tamam da gelenler için var mı? Var. Dans edebiliyor muyuz? Var. Daha ne olsun.
Ve yeniden müzik zamanı. Yüzlerce hit şarkının iki sahibi, sahne ücretlerinde zirve yarışı yapan ikilinin Kıbrıs'ta birbirlerinden sadece 3-5 kilometre uzakta iki ayrı otelde verdiği konserlerde deyim yerindeyse yer yerinden oynadı. Bayram boyunca 4 ayrı noktada konseri vardı. İstanbul, Ankara, Berlin ve Kıbrıs hattında koşturdu. Bu 4 konserinden Gülşen tam 30 milyon lira kazandı. Hadise, o da bu bayramın en çok konser veren isimlerindendi.
Antalya, Bodrum ve finalde de Kıbrıs üçgeni Hadise'den soruldu son bayramda. 3 konseri için Hadise tam 25 milyon lira aldı.